Hep, hepinize selam dostlar. Ben Mehmet. Bugün arkadaşlar yolda çıkıyorum, geziyorum.
Gene mi çekiyorsun?
Böyle bir yoldayız. Mayın tarlasında. Evet arkadaşlar, şu an Kanal D'nin oradayız.
Kanal D'yi göster.
Kanal D'yi gösterebilsem.
Mehmet abi, Türk bayrağımı nasıl da, dalgalan.
Umarım Kanal D görüyordur. Gö görüyordur, yani görüyordur.
Mehmet abi versene Mehmet abi.
Lan bağırma lan milletin içinde.
Tamam, bağırmıyorum.
<laughs> Gez lan. Mehmet abi deme lan bana.
Ne diyeyim, bok mu diyeyim?
Abi de gelecek yani, Mehmet abi diyor. Evet, gördüğünüz gibi kardeşimle burada göbek atıyoruz.
Tır gözüküyor.
Tırın amına koyayım ben amına. <laughs> Kanal D'ye geldik. Kanal D'de ne yapacağız?
Mehmet abi ver ver.
Video çekeceğiz.
Ver bir şey yapacağım. Allah'ını seversen ver.
Bak şu kardeşim iyi.
Allah'ını seversen bir ver bir dakika.
Kes lan sesini. Ben bunu her gün dövüyorum evde.
<laughs>
Dayak yiyor benden. Babam attı geçen beni yendi. Ağzını yüzünü kırdım. <laughs>
Ya Mehmet abi bir dakika ver ya.
Evet.
Al.
İş, oh kafa, lan kafama ne vuruyorsun terbiyesiz.
<laughs>
Evet, gördüğünüz gibi böyle bir hayat gidiyor. Hayat bomboş ya.
Aha çevirme var.
Aha polis geldi beyler, kaçın.
Çevir. Mehmet abim çevirecek şimdi.
Çevirdim. <laughs>
<laughs> Espriye bak.
Haydi görüşürüz dostlar. Like atmayı unutmayın bu arada, haberiniz olsun. Bu videoyu boy boy like'larınızı bekliyorum. <laughs>